Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün çarpıcı bir videoyla karşınızdayım. Lütfen sizden isteğim şu, videoyu sonuna kadar izlemeniz. Çünkü şu an izleyeceğiniz video aslında hem bizim geleceğimizi hem de çocuklarımızın ve ondan sonraki çocukların geleceğini, aslında Türkiye'nin geleceğini belli edecek. Sizin yorumlarınız açık. Lütfen yorumlar kısmında belirtin. Sıkıntıları, arzularınız ya da sizin de önerileriniz varsa bunları. Hazırsanız başlayalım. Evet. Merhaba, ben Arda Can Aydın. Bugün sizlerle akademiyi değil, Türkiye'nin bilimsel geleceğini doğrudan ilgilendiren çarpıcı bir veriyle geldim. Düşünün, 68 üniversite rektörü, yani 68 farklı yükseköğretim kurumunun lideri, başındaki isim hayatları boyunca hiç uluslararası yayın yapmamış. Sevgili arkadaşlar, farazi konuşmuyorum. Tamamen biliyorsunuz bizim dayanağımız hep bilimdir. Bilim üzerine konuşuyoruz. Ve açıklamalar kısmında da zaten belirteceğim nereden bakabileceğinizi. 68 üniversite rektörü, yani 68 farklı yükseköğretim kurumunun başında bulunan kişilerin hayatları boyunca hiç uluslararası yayın yapmadığı ortaya çıkmış. Ve işin daha da trajikomik tarafı, 71 rektörün aldığı toplam atıf sayısı 0. 71 rektörün aldığı toplam atıf sayısı 0. Aslında bu sadece bir sayı değil, bu sistemin nasıl çöktüğünün göstergesi. Ne demek istiyoruz? İzlemeye devam edin. Çünkü bu video sadece eleştirmekle kalmayacak, çözüm de sunacak. Şimdi bu veriler nereden geliyor diyeceksiniz. Bahsettiğimiz veri Profesör Doktor Engin Karadağ'ın uluslararası veri tabanları olan Scopus ve Web of Science, bildiğiniz gibi iki bilimsel platform, bilimsel içeriklerin paylaşıldığı platform üzerinden yaptığı detaylı bir analizden geliyor arkadaşlar. Bu iki platform dünya çapında bilimsel yayınların ve atıfların takip edildiği en büyük veri kaynakları. Çoğunuz da özellikle yüksek öğrenim gören, yüksek lisans doktora ya da böyle makale ile işi olan insanların bildiği, ya Scopus ve Web of Science'ı bilmeyen yoktur diye düşünüyorum.
Buradan bir analiz yapıyorlar. Ve yaptığı şey şu: bu iki platform dünya çapında bilimsel yayınları olan bir platform olduğundan, yani en büyük veri kaynağı. Yani bunu şey gibi düşünün. İnsanlar bu web sitelerine yaptıkları uluslararası yayınları yüklüyorlar ki dünya üzerindeki tüm insanlar bu yayınları görüp bunlardan bir şeyler öğrenebilsin. Çünkü bilim dediğimiz şeyi biri bir kıvılcım yakar, başka biri o kıvılcımı alır bir ateşe dönüştürür, başka biri o ateşi alır daha büyük bir alev haline getirir. Böyle bir kuruluş orası. Yani tamamen objektif verilerin olduğu bir alan. Şimdi şöyle birkaç sorun karşımıza çıkıyor. Siz üniversite rektörüsünüz ve hayatınız boyunca sıfır makale üretmişsiniz. Hele ki sıfır atıf aslında sadece kişinin akademik performansını değil, sistemin nasıl işlediğini de yurt dışından ya da dünyadan bakan biri görecektir. Zaten biz Türkiye'de sistemin nasıl işlediğini çok iyi biliyoruz ama yurt dışından bakan bir insan bunun nasıl bir durum olduğunu görecektir. Peki akademide rektör ne iş yapar? Neden yayın önemlidir diye soru sorabilirsiniz. Çok haklısınız. Şimdi şöyle bir durum var. Diyeceksiniz ki rektör zaten yönetici. Değil mi? Yani okulun işte işleriyle ilgileniyor. İlla makale yazması gerekiyor mu? Hayır. Ama bir üniversitenin akademik vizyonunu belirleyen, aslında araştırma fonlarını yöneten, akademik özgürlükten sorumlu olan kişi rektör. Yani o kişinin bilimden kopuk olması ya da akademik üretimden anlamaması, üniversitede çalışan personellerin araştırmaya teşvik etmesine engel olacaktır. Yani şey var ya, balık baştan kokar diye bir atasözümüz var ya, sizin yönetici başlığı altındaki kişi eğer bilimsel olarak ilerlemeyi teşvik etmiyorsa tabandaki kişilerin de o kişiyi ikna etmesi zor olacaktır. Kaldı ki dünyada örneklerini göreceğiz. Birazdan anlatacağım. Rektörlük koltuğunda oturan insanlar, isimler genel alanda öncü, genelde alanlarında öncü, çok sayıda yayını olan, atıf sahibi olan bilim insanları. Ki ben böyle benim dönemimde, yani yaklaşık bir kaç yıl öncesinden bahsediyorum. 7-8 yıl öncesi rektörümüz bizim sonrasında daha da üst seviyeye çıktı. Bilimsel olarak kendini ispatlamış bir bilim insanıydı ve gerçekten iyi bir rektördü. Peki akademik kadrolaşmanın anatomisi nereden karşımıza çıkıyor? Yani liyakatsizlik nereden geliyor? Liyakatsizlik şuradan geliyor. Yani bu insanlar o koltuklara nasıl geliyor diye soru soracaksınız. Çok haklısınız. Bunu zaten Sağır birine bile anlatabilirsiniz. Yani gördüğünde direkt diyecektir burada bir liyakatsizlik var diye. Asıl mesele de bu zaten. Türkiye'de uzun yıllardır rektörler siyasi yakınlık, ahbap, çavuş ilişkisiyle seçiliyor. Bu sadece bireysel başarısızlık değil, sistemsel bir çöküş getiriyor aslında. Eskiden üniversiteler bilimsel özgürlük alanıydı arkadaşlar. Yani bunu ben değil, benden öncekiler, benden öncekiler, benden öncekiler için de geçerli. Hatta sağ sol davasında bile üniversite hala bilim yuvasıydı ve inanılmaz başarılı insanlar ortaya çıkmıştı. Bugün ise çoğu rektörlük adeta siyasi kadrolaşmanın uzantısı haline geldi. Sonuç: yayın yok, proje yok, patent yok ama çok sayıda açılış töreni, protokol ziyareti ve sosyal medya gösterisi var. Ne demek istiyorum? Şahsi olarak başıma gelen bir konu, belki isim vermiyorum, X bir üniversitenin X bir rektörü. Hoca bana şu şekilde sistem etmişti. Ben odada duramıyorum. Sürekli işte şu partinin, şu milletvekilinin yakını, şu şuradan bu buradan diye liyakatsiz bir şekilde uzmanlığı olmamasına rağmen insanları almasını istedikleri hocamız bunu bana söylemişti. Bu sefer ne oluyor? Gerçekten işte bakıyorsunuz bölümü birincilikle bitirmiş, dil puanı var, ALES puanı var, uluslararası çalışmaları var ama kadro bulamıyor. Yani kadroda eğleniyor. Birçok şey yapılıyor. Neden? Çünkü yandaş tarafı almaya çalışmaktan. Peki uluslararası örneklere baktığımızda durum nasıl ilerliyor diyeceksiniz. Çok haklısınız. Ben 3 tane ülke ismi vermek istiyorum arkadaşlar. Bunların en başında Almanya, Hollanda ve Amerika geliyor. Almanya'da rektör seçileceği zaman, bunu siz internetten de çok rahat araştırabilirsiniz. Adaylar yayın listesiyle, aldığı ödüllerle, yönettiği projelerle değerlendiriliyor. Yani bir havuz oluşturuluyor. Hani bir işe alırken CV'nize bakılır da belli kriterlere göre o CV'de sayı azaltıla azaltıla genelden özele doğru iner ya. Almanya'daki sistem de bu. Yani o kişinin yayın listesi, aldığı ödüller, yönettiği projelere bakılarak değerlendirme yapılabiliyor. Peki Hollanda'da ne yapılıyor derseniz, Hollanda'da her üniversite araştırma üniversitesi sayıldığı için rektörün uluslararası yayınları olmazsa rektör seçilmiyor. Amerika'da nasıl peki? Amerika'da ise çoğu rektör aynı zamanda aktif bir profesör ve kendi laboratuvarı var. Yani dünyada rektör olmak için bilim yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hatta ve hatta vitesi büyütüyorum. Amerika'da şöyle bir durum da var. Eğer sadece rektörlük için değil, sizin unvanınız yükseltildiğinde, doçentken profesör olduğunuzda sizin yayın sayınız düşerse <clears throat> unvanınızın düşürülme durumu da var. Aynı şeyin Türkiye'de olmasını ben çok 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 isterim. Yani Hocaya bakıyorsunuz, profesör olmuş, dil sınavına girmiş 1995'te. Yani o dil sınavı artık tedavülde yok. Aynısı yani bir profesör var, İngilizce slide hazırlamış. Bazı ya o kadar kötü telaffuz ediyor, o kadar kötü telaffuz ediyor ki A1 seviyesinde İngilizce. Hal böyle olunca bunun düşürülmesi, hatta ve hatta vitesi daha da büyütüyorum. O dönemdeki aldığı maaşları geri ödemesini bile düşünebiliriz. Peki dünyada rektör olmak için bilim yapmanız gerekiyor. Türkiye'de ise bazı rektörler sadece makam yapıyor. Bu durum Türkiye'nin neden QS ya da D gibi uluslararası üniversite sıralamasında sürekli geride kaldığını açıklıyor. Çünkü ilk 500'e, ilk 150'ye giren birçok üniversitemiz biliyorsunuz ki bu rektör durumundan kaynaklı artık ilk 500'e giremiyor. Yani şu an 500'de üniversitemiz yok diye biliyorum. Peki genç akademisyenler ve öğrenciler bu durumdan nasıl etkileniyorlar? Bu durumun bir de görünmeyen yüzü var. Tabii ki şu genç akademisyenler. Çünkü yani bir düşünün, hayal edin. Yayın yapıyorsunuz. İnanılmaz güçlü bir yayın. Yurt dışı projelerine başvuruyorsunuz. Bilim üretmek istiyorsunuz. Ama karşınızda size ilham verecek, yol gösterecek bir yönetici yok. O yönetici olsa bile, hani hiç yayın yapmamış bir yönetici olsa bile ve bu duruma sıcak baksa bile, hani çok güzel bir proje yapmışsın, harikasın dese bile size yol açamıyor. Hani yol gösteremiyor. Bak şurada şu süreci işleyeceksin, şurada şuraya kişiyle görüşebiliriz, şurada şu kişilerle tanıdığım var şeklinde ilerleyemiyorsun. Bu durum bir süre sonra motivasyon kırıyor ve öğrenciler, özellikle öğrencilerde onlar için rol modeli olamıyor baştaki insanlar. Bilim insanları değil, suskun, üretmeyen, hatta akademiyi koltuk olarak gören figürler haline geliyor. Yani öğrenci üniversiteye girdiğinde koltuk sevdalısının olduğu bir alan olarak görüyor akademiyi ve bilim camiasını. Maalesef bilim böyle gelişmiyor arkadaşlar. Bilim dünyanın hiçbir yerinde böyle gelişmedi. Peki ne yapılmalı? Somut çözümler ne? Ben 5 tane öneride bulundum. Bunlar ne? Bir, akademik atamalarda şeffaf olunmalı. Ne demek? Liyakat. Yani rektörlük, dekanlık, bölüm başkanlığı gibi atamalarda kamuya açık, özgeçmiş, yayın listesi ve projeler ilan edilmeli arkadaşlar. Yani biz o kişinin oraya geldiğindeki özgeçmişini görüp onun nasıl bir geçmişi olduğunu bilmemiz lazım ki artık Türkiye'de biliyorsunuz kendiniz bir yayın evi kurup o yayın evinde yayın yayınlayabiliyorsunuz.
Ve bu şekilde de aslında proje üretmiş oluyorsunuz. Bunun da önüne geçmek gerekiyor. Yani hilenin hilesi olduğu için sadece o kişinin çok yayın yapması önemli değil, yayının kaliteli olması da önemli. İkinci seçeneğim, önerim, bilimsel performans kriterleri getirmeli. Ne demek bu? Yayın, atıf, patent, proje yöneticiliği gibi kriterler temel alınmalı. Eğer bu kriterleri karşıladığında yükseliyorsa, yükseldiği durumda o kriterleri yine karşılamalı arkadaşlar. Yani siz profesör olduğunuzda, ah tamam benim için artık bitti, ben eleğimi duvara asabilirim durumunda değil, daha fazla nasıl üretebilirim durumunda olması gerekiyor. Bu durumu karşılamıyorsa tık bir vites aşağı, tık bir vites aşağı. Gerekirse araştırma görevliliğine kadar, gerekirse öğretim üyeliği tamamen iptal edilene kadar devam etmesi gerekiyor ki bu işin çok ciddi olduğu anlaşılmalı. 3. Akademik özgürlük güvence altına alınmalı. Ne demek istiyorum? Bir insan eleştirel düşünebilir. Farklı görüşte olabilir. Dini olarak farklı görüşte olabilir. Siyasi olarak farklı görüşte olabilir. Her şekilde farklı görüşte olabilir. Bunlar iyi şeylerdir arkadaşlar. Yani siz bir şey gibi düşünün bunu. Nasıl? Bakın size çok basit göstereceğim. Bakın. Şöyle hafiften şey yapayım. Ne görüyorsunuz? 6 değil mi? 6. Peki ne görüyorsunuz? 9. Yani buna ben şöyle baksam 6 görüyorum buradan baksam. Ama siz mesela buradan baktığınızda hemen şey yapıyorum. 9 görüyorsunuz. Yani şimdi birinin iyi dediği başka bir tarafından kötü olabilir. Ya da birinin kötü dediği başka bir tarafından iyi olabilir. O yüzden eleştiri, farklı düşünce her zaman iyidir. Şu an üniversiteler özgür düşünemiyor. Özgür düşünen insanların sesi çıkamıyor. Ki işsiz kalabilirler, fon alamazlar. Ben bundan yaklaşık 5 sene önceki durumdan bahsediyorum size. Yüksek lisansımı bitirmek üzereyken, doktoraya başlayacakken bütçe bulamadım arkadaşlar. Hocanın dediği şuydu ya, Arda biz kendi maaşımızdan proje yapmaya çalışıyoruz. Yani bu böyle bir şey olabilir mi? Siz aklınız mantığınız alıyor mu? Ben topla, tüfekle, drone'la, şöyle bununla bununla galip geleceğim. Ya bununla galip gelebilecek bir ülke yok arkadaşlar. Yok, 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 yok. Yani koskoca Amerika kıtası var. Bir sürü savaş mühimmatı, her şeyi var. Ama adamlar ne yapıyor? Yapay zekaydı, Apple'dı, şuydu, buydu, Elon Musk'ı düşünün. Yani adamlar bilim üzerine çalışıyorlar. Bilimsel olarak ilerlemeye çalışıyorlar ve Nobel ödüllerini alıyorlar. 4. YÖK ve üniversite kurallarının yeniden yapılandırılması. Ne demek istiyorum? Siyasi etkiden uzak, bağımsız, bilim odaklı Sadece üniversiteyi koruyan ve üniversitenin geleceğini düşünen bir sistem kurulması. Ve son olarak genç akademisyenlere fon ve mentörlük hizmeti sağlanması. Çünkü gençlerin üretilmeye, teşvik edilmeye ihtiyacı var. Gençlerin paraya ihtiyacı var. Gençlerin elinden tutulmasına ihtiyacı var. Gençlere şunu yapmamalısınız. Slide hazırlatıp asistanlarınıza o slide'ı okuyup buralardan sorumlusunuz, şuralardan sorumlusunuz deyip çıkıp gitmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle olduğu zaman işte ülkenin halini görüyorsunuz. Yani şu an ülkemizin halini görüyorsunuz. Görüyorsunuz ya, şu an ülkenin hali iyi diyecek bir vatandaş var mı? Ben o vatandaşın aklından şüphe ederim yani. Ederim. Sadece maddi olarak değil, hukuki olarak, sağlık sistemi olarak, eğitim sistemi olarak. Yani bu bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Allah yardımcımız olsun. Yani siz bilimden ne kadar uzaklaşırsanız sonunuz buralara gidiyor. Peki çok uzatmayayım. 17. 18. dakikaya geldik. Kapanış yapayım. Şimdi bir size bir soru sormak istiyorum. Sizce bir ülke bilim yapmadan, yani bilimsel içerik üretmeden kalkınabilir mi? Ne demek istiyorum? Yani bilimsel bir içerik olmadan o ülke ilerlemeye, yaşamaya, ömrünü devam ettirmeyi sürdürebilir mi? Yani dünyanın en güçlü ülkelerine bakıyorsun. Sadece tankla tüfekle değil, laboratuvarda, üniversitede, az önce bahsettiğim gibi araştırma merkezlerinde bir sürü çalışma imza atıyorlar. Bizim de buna ihtiyacımız var arkadaşlar. Yani rektörün koltuğu aslında bir makam değil, bilimsel bir sorumluluk orası. Yani ciddi bir sorumluluk alıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani sizin rektör dediğiniz kişi sizin en önde yürümenizi, çünkü üniversiteler aslında birileri arasında rekabet içinde olması gerekiyor. Yani X üniversitesi, eskiden bilirdik Boğaziçi Üniversitesi Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden biriydi. Yani şimdi Boğaziçi'ne girmek isteyen arkadaşlarınız var mı? İster misiniz? ODTÜ. ODTÜ her zaman baş kaldırının ama bilimselliğin beşiği olmuştur. Şu an ODTÜ'nün hali ortada. Marmara Üniversitesi, ağzımı bile açmıyorum. Hacettepe, Ankara Üniversitesi, bunlar ülkenin en köklü üniversiteleri. Ege Üniversitesi, Cerrahpaşa. Bir aralar Cerrahpaşa Üniversitesi, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi vardı. Sonra Cerrahpaşa'ya ayrı, ayrı üniversite yaptılar. Yani siz bunlara engel olursanız, yani bu işlerle uğraşırsanız bir şey olmuyor. Olmayacaktı arkadaşlar. Bu videoyu paylaşın. Belki bir kişiye daha ulaşır. Bir kişi daha düşünür, düşündürür. O bir kişi belki ilerleyen <laughs> zamanlarda rektör olacaktır ve farklı bir bakış açısı getirir. Hiç belli olmaz. Arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Tamam, bilim susmaz. Biz sustukça akademi değil, aslında geleceğimizi kaybediyoruz.
Biz sustukça aslında geleceğimizi kaybediyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani şunu demeyin, benden geçti artık. Senin çocuğundan, senin torunundan hiçbiri olmasa bile senin ırkından insanlar zorluk çekecek. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.